Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün takipçim Mehmet'le oynuyoruz. Mehmet'in kadrosunu göstereceğim size ama kadroyu göstermeden önce şöyle dakikayı yükseltelim. 15 dakika uzatmalar ve penaltılar olsun. Şöyle kadrosunu göstereyim size. 3292 gücünde bir kadrosu var. Kalecisi Oliver Kahn. İleride İbrahimovic oynatıyor ve şurada da Morientes mi görüyorum acaba? Morientes'i orta sahaya koyması yanlış. Yanlış görmediysem Morientes'ti ve Morientes'i orta sahaya koymuş. Bence Morientes'i orta sahaya koyması yanlış tabii ki. Daha orta saha oyuncularını orta sahaya koyarsa daha iyi olur. Zaten 68'e düşmüş gücü gibi gördüm. Orada yanlış görmediysem tam bakamadım kadroya ama Morientes gözüme çarptı gibi. Orta sahada oynamaz, gücü düşer. Evet, maça ben başlıyorum. Böyle geriye doğru oynadım Busquets'e. Busquets'ten Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Rashford'a gönderdim. Rashford'dan Fernandes'e gelir mi? Gelmedi. Oyunda yine takılmalar görüyorum. Şöyle geriye döndüm. Güzel orta gol getirir. Güzel orta gol getirir. Ronaldo'nun başının üstünden geçti. Sıyırdı adeta. İlk dakikalarda golü kaçıran taraf biz olduk. Orada bir hata gelir mi? Gelmedi. Chiesa ile topu çalmaya çalıştım. Hazard'la çıktı. Hazard'ı da orta sahaya mı koydu acaba? Tam takımını göremedim. Güzel takımı aslında ama yanlış bölgelerde koydu gibi. Şöyle Rashford'a, Rashford'dan Vidal'e, Vidal'den arkada Ronaldo'ya, Ronaldo boş kaleye yuvarladı. Sadece dokunması yetti Ronaldo'ya. Tekrarını izleyemedik. Mehmet'e söylemeyi unuttum tekrarları görelim diye. İlk golümüzü bulduk arkadaşlar. Fernandez'den şöyle Rashford'u görebilir miyim? Rashford ikinci golü attı. Erken bir ikinci gol bulduk. Rashford'la ikinci golü bulduk arkadaşlar. Evet, Mehmet'in oyuna başlamasını bekliyoruz. Topu Chiesa ile çaldım. Rashford'a, Rashford'dan Ronaldo'ya gelir mi? Oradan Vida araya girdi. Topu kaleciden çaldım. Ve üçüncü golü attım arkadaşlar. Orada büyük bir hata geldi kaleciden. 3-0 oldu.
Bu maçtan sonra Mehmet'e kadrosu ile ilgili bilgiler vereceğim arkadaşlar. Güzel futbolcular olarak güzel kadrosu var ama yerlerini yanlış koymuş olabilir. Chiesa'dan uzun bir top. Ronaldo'ya arkadan bir darbe geldi ve topu kaçırdı. Tekrar Ronaldo'da kalır mı top? Kalmadı. Mane ile çıkmaya çalışıyor. Güzel bir pozisyon ama onu orada kestik. Uzun oynadım ileri Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Fernandez'in önüne güzel bir top. Bruno Fernandes gidiyor. Rashford bomboş. Rashford'a verdi ve Rashford dördüncü golü attı. Rashford 4 yaptı arkadaşlar. Dördüncü golü bulduk. Kolay bir maç olacak gibi görünüyor. Evet, topu yine çaldım. Topu yine çaldım. Vidal'le Fernandez'e şöyle ara pasını göndermeye çalıştım Rashford ama defansı çarptı. Yön değişti top. Oradan topu Ramos'la çaldım. Uzun oynadım. Rashford'a gelir mi? Son anda defans araya girdi. Toni Kroos aslında kadrosu güzel ama yerleri yanlış gibi oyuncuların. Ve topu tekrar Busquets'le çaldım. Orada Rashford, senin orada ne işin var? Rashford'u gördüm. Uzaktan vuracağım bu sefer. Oo, üst direkten top dışarıya gitti arkadaşlar. Çok güzel bir şut çıkarttı Rashford. Üst direkten dışarıya gitti. Oliver Kahn'la kale vuruşunu kullandı. Çorluka'dan köşeye bir pas. Ortaya döndü Hazard'a. Hazard'ın topunu çalmak üzereydim. İbrahimovic de geldi. Morientes, evet gördüğüm gibi Morientes'i orta sahaya koymuş. Çok yanlış. Morientes orta sahada maalesef oynamaz. Busquets'te ileriye bir top attım Rashford'a. Rashford hareket edememekte geç kaldı. Şöyle tek paslarla çıkıyoruz. Sağda Chiesa top istedi. Tekrar Ronaldo. Ronaldo'dan tekrar Chiesa'ya. Şöyle önüne bir top. Gelişine bir şut ve 5. gol geldi arkadaşlar. Defansın yönünü değiştim arkadaşlar. Defans hangi tarafa geleceğini şaşırınca Ronaldo boş kaldı. Kötü ayak vuruşuyla sol ayağıyla iyi bir vuruş yaptı. Maç 5-0 oldu.
Topu tekrar çaldım. Busquets'te orada bir top kaybı yaptım. Kroos'la gole mi gidiyor? Kaleci Courtois kullandı. Kroos iyi şut çıkarttı ceza sahası dışından arkadaşlar. Ama kalecimiz iyiydi. Kurtardı. Kaleye Courtois'ı koydum tekrar arkadaşlar. Ederson'a hiç memnun değilim. Ederson'u önermiyorum. Tabii bendeki 95'lik kartı güzel değildi. Beğenmedim. Courtois ondan daha iyi. Uzaktan bir şut. Top dışarıya çıktı. Kaleci vuruşuyla maça başlayacağım. Şöyle yan tarafa doğru başlamak istiyorum. Hernandez'de top. Hernandez'den Busquets'e. Önü boş Busquets'in. Şöyle boş alanı kullanmak istiyorum. Bruno Fernandes. Ondan Vidal'e. Vidal'den Rashford'a. Rashford bir adım daha offside'de kaldı. Dönüp bir şut çekmeyi düşünüyordum. Ama bayağı bir offside'da kalmış. İlk anda pas bekledi benden. O yüzden offside'da kaldı. Orada tekrar topu çalmak üzereyim Fernandez'de. Çalamadım. Mane'den içeriye bir orta. Hazard'a gelmedi. Orada Rashford'da kafayı vurabilir miyim? Vurduk ama rakibe gitti. Ramos'la atağa kalkmak istiyorum. Topu kestiler. Rashford alır o topu. Ronaldo. Ronaldo'dan tekrar Rashford'a. Oradan güzel bir şut gelir mi? Bozdular Rashford ama Rashford yine de iyi vurdu. Rashford omuz darbesiyle dengesini kaybetti. Vuruşu da o anda değişti tabii ki. Oyun donmaması lazım. Delikten şöyle güzel Vidal'e, Vidal'den Fernandez'e, Fernandez'den Chiesa'ya, Rashford'u gördük. Ronaldo'nun kaçtığını gördüm. Tek de Ronaldo'ya faul vardı ama Ronaldo düşmedi. Gücünü kullandı arkadaşlar. Ronaldo orada gücünü kullandı. Tekrarını göremedik. 6-0 oldu. Chiesa ile topu çalabilir miyim? Çalamadım. İbrahimovic'e güzel bir pas geldi oradan. İbrahimovic kanadı açmaya çalıştı ama orada hakem faul verdi. Orada hakem faul verdi. Tekrar bakalım. Bakamadık.
İçeriye güzel bir orta. Uzaklaştırdım topu. Chiesa o topu kaptırmaman lazımdı. Ve Mehmet ilk golünü attı arkadaşlar. Güzel bir gol. Orada Chiesa topu kaptırınca tekrar izliyoruz. Chiesa orada topu kaptırdı ve sağ ayağıyla topa kim vurdu? Bakalım topa vuran oyuncu kim? Morientes. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orta sahada oynayan Morientes gol atmak için yaratılmış bir oyuncu olduğunu tekrar gösterdi. Ona ceza sahası içinde veya çevresinde pası vereceksiniz. Morientes de golü atacak arkadaşlar. Rashford'dan güzel bir vole geldi. Ama kaleci Oliver Kahn'ın kucağına kadar gitti top. Orada yine bir hata gelmemesi lazım. Fernandes'te aldım. Chiesa'yı gördüm. Chiesa'dan tekrar Fernandes'e sol ayağını aldı. Sağ ayağına vurdu köşeye ama defanstan döndü. Orada bir faul var mı? Yok. Busquets'te topu alabilir miyim? Ve orada Busquets topu faulle almaya çalıştı. Orada bir sarı kart verdi hakem. Vida ile serbest vuruşu kullanıyor. O topu kafayla uzaklaştırabilir miyim? Uzaklaştıramadık. Mane orada kafa vurdu. Evet, Vidal. Vida, hadi Vida, güzel bir pas atıyorsun. Yan tarafa pas ama Bruno Fernandes'e geçmedi top. İbrahimovic topu geriye döndü. Sağda Mane var. Mane'den bir orta. İbrahimovic'e gelmedi. Orada topu çalamadım. Hazard'da top. Hazard'dan ortaya ama dokunma. Top direkt out'a gitti arkadaşlar. Dakika 35, 6-1'lik skor devam ediyor. Şöyle pozisyonu değiştirip yan tarafa. Bu sefer uzun gitti galiba. Evet, kafayı Ronaldo vurursun. 99'luk sıçrama özelliğinle topa vurman lazım. Topu orada çaldırdı. Tekrar alabilir mi? Alamadı. Durman lazım artık. Evet, pası Fernandes'e verdik. İçeride Rashford'u gördük. Tekrar Ronaldo. Ronaldo'dan Rashford. Sağda Hernandez. Hernandez'den Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Rashford'a. Rashford'dan 7. gol geldi arkadaşlar. Çok güzel bir atak sergiledik. Güzel paslaşmalar. Güzel paslaşmalar yaptık ve 7. golü bulduk. Orada Chiesa ile top, tekrar topu çalamadım. İbrahimovic'te top. İbrahimovic aslında oradan güzel şut çıkartabilirdi. Klostermann topu Chiesa'ya aktardı. Rashford nasıl top istediğini gösterdi. Rashford'da geliyorum. Oradan köşeye Rashford sol ayağıyla arkadaşlar. Kötü ayak kullanımı da Rashford'un iyi. Sol ayağıyla çok güzel bir şut çıkarttı. Defansın arkasına sakması zaten iyiydi. Sol ayağıyla köşeye bıraktı. 8. gol geldi.
Evet, orada Bruno Fernandes'le topu çaldım. Rashford tekrar kendini gösterdi. Çalımı attı. Orada Ronaldo'da top. Ronaldo topu kalecinin üstüne bıraktı. Ronaldo'nun o vuruşu kendine yakışmayan bir vuruş yaptı Ronaldo. Kalecinin direkt Oliver Kahn'a topu teslim etti. Oradan bir hata gelir mi? Kaleciye bir pas. Chiesa ile topu çalabilir miyiz? Çalamadık. Yani Mehmet'in orta sahası bende yok arkadaşlar. Bir Toni Kroos bende yok. Oradan topu çalabilir miyiz? Çalamadık. Top taşta, biz de şöyle oynayalım. Ronaldo'dan Rashford'a, orada bir adım offside'da ama kaçtı offside'dan, alır mı onu? Alamadı. Offside olduğu zaten görünmüştü. Bir adımla geri çıktı ama yine de offside'a düştü, gördüm. Evet, ilk yarıda son dakikalar, ilk yarı bitmek üzere. Orada bir hata gelirse kale boştu. Geldi. Rashford'u gördüm. Rashford'dan Fernandez'e. Fernandez'de pas attım ama Fernandez pası atamadı. Zaten pası atsaydı offside olacaktı. Offside'daydı oyuncu. Ronaldo. Ronaldo'dan Rashford'a. Rashford döndü. Tekrar Ronaldo'yu gördü. Ronaldo sağ ayağında vurdu ama offside'da kaldı. Evet, ikinci yarıya Mehmet başlıyor. Orada topu çaldık. Chiesa, Rashford, Rashford'dan Ronaldo'ya gelmedi. Rashford yerde kaldı. Topu çalmaya çalıştı ama çalamadı. Morientes'ten alamadık topu. Uzun oynadım. Uzun oynadım. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo o topu sektirmeyecektin. Top yere vurmadan önce ben pasa bastım ama yetişemedi topa. Uzun bir pas. Orada bir hata gelir mi? Gelmedi. Önde baskı yapıyorum. İbrahimovic de güzel top çevirdi ama orada topu çalmak üzereyken topu çalamadım. Courtois'da kaldı. Uzun oynadım direkt ileriye. Vidal kafayı vurursun. Güzel. Fernandez'e. Fernandez'den Klostermann'a kaçmadı Chiesa. Chiesa'dan Bruno Fernandes'e. Şöyle köşeye gördüm. Güzel orta gol getirir. Yani güzel orta gol getirir dedim. Bu kadar kötü orta yapılır bir sağ bekten yani. Bir sağ bek sağ ayağıyla o kadar kötü nasıl bir orta yapar?
Evet, orada topu çalmak üzereyim. Ronaldo araya girdi. Tekrar girebilir mi? Giremedi. Morientes topu saklayamadı normal olarak. Bir santrafor orta sahada topu saklamasını bekleyemeyiz zaten. Ronaldo'ya oynadım. Ronaldo'dan Bruno Fernandes'e. Bruno Fernandes'den geriye döndük. Tekrar Fernandes'e. Şöyle güzel orta gol getirir. Güzel orta. Hadi be. Hadi be. Chiesa o kafayı biraz daha sert vurman gerekiyordu. Hafif dokundu ama köşeyi görmedi. Oradan kötü bir pas geldi. Şöyle başladık Vidal'e. Vidal'den Chiesa'ya. Chiesa'dan Rashford'a. Rashford döndü. Vuruşunu yaptı ve köşeden golü attı arkadaşlar. Güzel bir gol daha geldi. Offside'dan son anda kaçtı. Düzeltti ve köşeye, kalecinin uzanamayacağı köşeye bıraktı. 9. golü bulduk. Evet, Ronaldo orada topu çaldı. Ronaldo'dan Rashford'a, Rashford'dan ortaya döndük arkadaşlar. Vidal'e, Vidal'den Klostermann'a, Klostermann'dan direkt Bruno Fernandes'e. Oradan güzel bir gol gelir mi? Sol bekle, sağ bekle, sol ayakla vurdu arkadaşlar. Sağ bekimiz sol ayağıyla vurdu. Yine kaleyi bulsaydı gol olma şansı vardı ama çok kötü vurmuş. Çok kötü vurmuş. Evet, dakika 58. Orada bir hata gelir mi? Gelmedi. Hemen Vidal'le yine baskı kuruyorum. Topu Ramos'la çal. Uzun oynayacağım. Rashford'a gelmedi. Tekrar top bana çarptı. Orada benim şansım vardı ama Chiesa topu alamadı. Chiesa'yı bugün fazla kullanamadık arkadaşlar. Az sonra Messi'yi oyuna koyabilirim. Orada top taça çıkmadı mı? Şimdi çıktı. Şöyle hemen oynadım Chiesa'ya. Chiesa'dan Bruno Fernandes'e. Ortaya döndüm Busquets'e. Busquets'ten tekrar Fernandes. Ronaldo kendini gösterdi. Ronaldo güzel bir şut çıkacaktı oradan ama defansa çarptı. Önü bomboştu. Sevdiği noktalar oralar. Evet, Busquets'te topu tekrar çaldım.
Şöyle Ronaldo'nun önüne bıraktım. Orada sol ayağıyla vurdu. Ronaldo sol ayağıyla vurdu arkadaşlar. Kötü ayak kullanımını gördük. Sol ayakla tam köşeye bıraktı ve 10. golü bulduk. Orada Chiesa topu alabilir mi? Çok güzel bir pas geldi. Chiesa uzanamadı. Orada top yine bende kaldı. Yine dikine oynamak istiyorum. Rashford'dan Ronaldo'ya. Ronaldo dönüp vurur. Hadi Rashford'a çarptı top arkadaşlar. Top Rashford'a çarptı. Tekrar top Ronaldo'da. Ronaldo'dan geriye Busquets'e, Bruno Fernandes bu kadar kötü vurdu. Çünkü dönüp vurmak zorunda kaldı. O yüzden kötü bir vuruş çıkarttı. Klostermann'la topu çalabilir miyim? Çalamadım. Vidal'le araya girdim. Orada kime faul? Orada faul verdi. Uzun oynadı. Orada topu alabildik mi? Vidal'le aldım topu. Hızlı çıkmak istiyorum. Rashford kendini gösterdi. O göğsüne aldı arkadaşlar. Ve köşeye bıraktı. Bir kolay bir gol daha. Ofansif farkındalığını gösterdi. Rashford kendini gösterdi. Rashford'un bu arada 6. golü bugün. Güzel bir goldü. 11. golümüzü bulduk. Ben de oyuncu değiştireyim. Şöyle Messi sağ tarafa koyalım. Ortaya kimi koyalım? Ortaya Maradona'yı koyacağım arkadaşlar. Solda yine Messi kalsın. Solda yine Messi kalsın. Solda yine Ronaldo kalsın. Messi'yi sağa koyduk zaten. Evet, Rashford'la topu çaldım. Messi kendini gösterdi. Alabilirse tehlikeye yaratabilir. Alamadı topu. Klostermann'a geçemedi. Messi'ye verdim. Messi'den güzel bir top. Rashford ama hızlıydı. Hızlıydı. Evet, top Ronaldo'nun kucağına geldi ama topu kaptırdı. Bir pozisyon daha bulabilirdik. Maradona top istedi. Maradona'ya verdim. Maradona'dan pas ama rakibe çarptı. Orada topu tekrar çalabilir miyim? Lukaku kadrosu iyi aslında Mehmet'in. Lukaku'su da var. Maradona'ya bir pas. Maradona sağ ayağıyla vurdu. Normalde ben sol ayağına doğru gönderdim ama topu sağ ayağına çekti. Sol ayağıyla şut çekmemiz lazım. Maradona ile Messi ile topu çalabilir miyiz? Çalamadık.
Orada uzun oynadı. Topu kafayla karşıladım. Busquets alabilir mi topu? Alamadı ama sol bekimiz topu aldı. Uzun oynayacağım. Rashford top istedi yine. İstediği topu tam önüne attım. İstediği topu tam önüne attım ve Rashford tabii ki affetmiyor oralarda. Köşeye bıraktım topu. 12. golü bulduk. Rashford'la 12. golü bulduk. Ronaldo ile tekrar çaldım topu. Ronaldo gidiyor. Topu Rashford istedi. Kötü bir pas. Rashford'a çok zor bir pas. Güzel orta gol getirirdik. Ortayı da kötü yapmıştı zaten. Top kornere gitti. Korneri kullanalım. Vidal'de korneri kullanıyoruz. Şöyle sert bir orta yaptım. Kime gitti top? Karambolde kalır mı? Kalmadı. Vidal'i zorladım ama evet, Hernandez'le topu aldık. Şöyle bir etrafa bakmak istiyorum. Vidal top istedi yine. Orada büyük güzel bir çalım. Önünü boşalttı. Şu, o kadar güzel topu önüne aldı ki vuruşu da o kadar kötü oldu. Topu önüne alışı çok güzel. Vuruşu o kadar da kötü. Tekrar Messi'de top. Messi Rashford'a, Rashford'dan arkaya bomboş Ronaldo. Ronaldo köşeye bıraktı ve 13. golü attık. Güzel bir gol daha, güzel bir atak daha yaptım. Ronaldo arkada top istedi, gördüm ve golü attık arkadaşlar. Dakika 80. Orada Ronaldo ile tekrar topu aldık. Rashford'a verdim. Rashford'dan Messi'ye. Messi bir adımda topu ayağından açtı. Tekrar topu alabilir miyiz oradan? Aldık Messi ile. Messi sol ayağını aldı. Vuracak. Hadi be, son anda kaleci Oliver Kahn topu kurtardı. Yaklaşık 35 metreden Messi ile bir şut denedim. Vidal'le tekrar kullandık. Serbest korneri kullanıyoruz. Gol olur mu orada? Maradona'ya gelmedi. Messi'nin sol ayağında kötü vurdu. Top Maradona'da. Ronaldo'ya mükemmel bir pas. Rashford'a çok hızlı gitti o top. Karambolde kalır mı? Kalmadı. Pulgar'la çıkmak istiyor oradan ama sağ bekim yetişir mi? Yetişemeyecek o topa. Ama De Ligt orada kademeye geldi. Topu aldı. O ne biçim bir pastı. Önündeki adam yerine çok uzağa atmayı denedi. Oradan topu çalamadım. Maradona ile topu uzaklaştırdım. Ve top taça çıktı mı? Çıktı, evet, top taça çıktı. Dakika 87. Maçın sonları geldi. Şöyle oynayalım. Ronaldo'ya.
Ronaldo oyalama topu şöyle veriyoruz. Güzel orta gol getirir. Hernandez soluna alıp orta yapacaktım ama soluna alırken kaptırdık. Ronaldo'ya çarpan top da dışarıya gitti. Orada Rashford'la topu çalmaya çalıştım. Messi koşuyor. Çalamadık topu. Evet, orada Klostermann'la topu aldım ama Pulgar'da kaldı. Uzaktan bir şut. Top out'a gitti. Hemen uzun oynadım. Klostermann'la kafayı vurduk. Vidal'de uzaklaştırdım. Messi'den Rashford'a. Rashford'dan geriye Hernandez'e, Ronaldo'yu gördük ama Ronaldo'nun uzağında kaldı. Ronaldo tekrar çaldı topu. Maradona'dan bir pas rakipte kaldı. Uzaktan bir şut gelir mi? Sol ayağıyla ters köşeden kötü bir vuruş yaptı Maradona. Dakika 93 dakika uzatma var. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Mehmet'e teşekkür ediyorum. Mehmet'in takımının da biraz düzen yapılması lazım. Mehmet takımında biraz düzen yapması lazım. Yoksa kadro olarak, kişi olarak güzel oyuncular var. Mehmet'in Messi ile bir şut çıkarttım. Defansa çarptı. Orada Rashford alamadı topu. Vidal'de kalır mı? Kaldı. Güzel orta gol getirir. Ronaldo'ya. Ronaldo 14. golü Ronaldo attı. Maçın son golünü Ronaldo attı arkadaşlar. Arka tarafta topu istedi. Kafasıyla dokundu ve direkten içeriye girdi. Tam olarak 15 gol izledik. Güzel bir maçtı. Mehmet'e teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.